Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Aatrox aldım abi, bu şampiyonu iki gündür banlıyorum. Neden? Çünkü illallah ettim. Yani karşıma geliyorlar, oyun taşıyıp gidiyorlar moruk. Bu hero ne? Bu kadar güçlü değil de güncelleme öncesinde. Yeni güncellemeyle şey geldi, Amaranth'ın item, Amarant değil bakın, Amarant <laughs> aklınız başka yerlere kaymasın. Amaranth'ın itemi geldi. Amaranth'ın itemi gelince hocam bu, bu hero bir şey oldu, insanlıktan çıktı. Zaten insana benzer bir şekli şemali yok görüyorsunuz. Daha da insanlıktan çıktı. Kesemiyorsun. Bildiğin ölmüyor. Bir de nerf attılar buna iki yama falan ama yine ölmüyor. Ben çok oynamayı beceremiyorum. Hani bir yirmi otuz maçım olsa oynarım da iki maçım var. Bir tanesini de az önce oynadım. Aylin'de az önce Aatrox oynadığımı görmüş. Arkadan sistemde izlemiş <laughs> maçı. Bana direkt Kaan'la Aatrox'u göndermiş. Onun da şey S S'ini koyarım ekrana. Buradan Aylin'e teşekkürlerimi ileteyim. Onun dışında arkadaşlar aldık jungle'a bakalım. Top lane'e değil, bu hero'yu jungle oynuyorlar. Top lane'de zayıf kalıyor galiba. Bilmiyorum niye top lane almıyorlar ama ben az önce bir maç jungle'da oynadım. Ee, bayağı iş yapıyor ama kostüm yoktu. Şimdi Aylin kostüm atmışken bir de dereceli de alalım. Ha bu arada ben dört gündür falan video atmıyorum yayın açtığım için. Yayınlara gelmeyen arkadaşlar varsa bilgilendirme geçeyim. Şu anda Avrupa birincisi Diana'yım. on sekiz bin puanım var arkadaşlar. Ee, Avrupa'nın kağıt üstünde yani resmi olarak en iyi Diana oyuncusu benim şu anda. Challenger oldum. doksan bir doksan iki damgayım. Şu anda zaten çerçevemi görürsünüz ekrandan. Gördüğünüz gibi Challenger çerçevemiz var. Challenger doksan doksan bir damgayız. Challenger'ın üstüne beş altı damga fazla kastık. Daha da kasar giderim ben böyle. Challenger seksen altı seksen yedi damga şu anda bu videoyu izlediğiniz gün itibariyle. Biz doksan bir doksan ikide falanız. Avrupa oyuncu sıralaması iki yüz yirmi yazıyor sıralamamız. Ama şu anda güncel olarak ilk yüz ellideyiz arkadaşlar oyuncu sıralamasında. Başka nerede sıralamamız var? Riven'da ilk yirmideyiz. Başka nerede var? Ölümsüz e, efsanevi dereceli de ölümsüz birdim. İlk seksendeydim oyuncu sıralaması. Orada da ölümsüz üçe düştüm. Dün yayında maalesef trollendik mrollendik. E, ama ölümsüz iki olurum diye düşünüyorum bugün. Ölümsüz efsanevi dereceli de. Orada da efsane yapacağım. Zaten bu dereceli de Challenger karşıdaki A D C'ye sağlam oyuncu dedi çocuk. Bu dereceli de Challenger, diğer dereceli de efsane olunca oyunu tamamen bitirmiş oluyorsunuz. Oyunun sonu gelmiş oluyor. Daha da kasabileceğiniz bir şey olmuyor. Neyse, derecelilerden falan çok bahsettik. Yayınlara gelemeyenleri bilgilendirmek istedim. Videomu ilk kez izliyorsanız da bilgilenmiş oldunuz deyip hemen redimizi keselim. Videonun başında da arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beni ve kanalı destekleyebilirsiniz. Şunu alalım. Tamam. Kostüm de güzelmiş. Ses efektleri yumuşak. Kostüm tercih ederken ses efektleri yumuşak kostümleri tercih edin arkadaşlar. Ses efektleri ağır, helal şen. Ses efektleri ağır kostümler e, çok fokus verdirtmiyor oyuna. O yüzden yumuşak ses efektleri her zaman daha iyi. Kai'Sa'nın dakika birde kill alması hoş bir durum değil. E, karşıdaki Kai'Sa'ya Challenger yazdılar oyun başında. İyi dediler. Ben de Challenger'ım da yani Kai'Sa güçlü hero. Kasılırsa tabi. Hemen mavimizi de alalım. Ya bunun orman kesmesi biraz sıkıntı abi. Şekilden şekile giriyorsunuz. Ucuna tutturup kritik vuracağım ormana diye. Hemen yengece bakalım.
Aa, yengeci alıyor. Çok iyi. Helal karma. Bak adamı bir hamleyle kovdun buradan. Helalsin. <clears throat> Aldık yengeci, güzel. Hemen karşı yengece gideceğim. Bir de mide deneyelim. İki yengeç de bende olsun bari. Buraya kadar gelmiş. Aha, totemi var. Yedi onu. Bak. Ha, totemi alalım. Bu beni oyalamış mı oldu? Ne oldu? Ben anlamadım. Aa Gwen. Ya ne çabuk aldın kral onu sen ya. Ben boşuna yürümüş oldum. Şimdi üstteki yengeci kes-, üstteki ormanı kesmiş olsaydım. Direkt bak Kai'Sa'nın kafasına gank deneyebilirdim bir tane. Bir tık beni oyalamış oldu şey. E, Yone mid'de.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Tamam. beş olamadım. Burada totemleri var mı? Oo, totemin atıldığı yere bak. Bunlar oyunu biliyor. Geldim. Flash. Tamam. Burada da totem var.
Kökünü kazımam.
Ee, Soraka flash. <clears throat> Tamam.
Cesaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Şimdi. Aha. Sattı bu. Oy. Beni gördü, ulti attı. Dedim madem öleceğim bari Fizz'i öldüreyim. Yani Fizz'e kill aldırmış oldum sırf gözükmemle. Yani oyunda <laughs> olmamız bile kill. Helal lan bize ya.
Onları cezalandıracağım.
Kendimi avutma şeklim. Hemen red'i bir daha keselim. Aslında iyi hızlı orman dönüyor da yani tek sıkıntısı ne biliyor musun? Q'yu atarken şekilden şekile giriyorum abi şu hero'da ya.
Sonsuz kedere boğacağım.
Ucuna tutturacağım diye.
Benim aradığım tek huzur ta kendisi.
Bir fightlayın kanka. Bait totem mi var? Totem var galiba. Adamlar da totemsiz oynamıyorlar ha.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
<clears throat> Tamam.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Bir fightlasanıza. Güzel. Bak. Ya böyle bir şey yok ya. Adam beni görünce, Sett beni görünce Shen'in üstüne ulti attı. Bak beni görünce attı. Flash ulti attı. Pardon, flash ile beraber.
Bana kalan son zevk.
Adam bana ölecek diye kule altına flash attı.
Umudum bile kökünü kazımalı.
Shen'i kesti ya. Sırf bana ölmemek için yaptı da. Yine de bana öldü ama iki flash'ımızı aldı. Mantıklı oynadı. Rakip iyi ya. Attıkları flash'ları görüyor musunuz abi? Bana ölmemek için. Hani aatrox kill almasın, öne geçmesin. Çünkü elimdeki hero o kadar broken ki tuşlara rastgele basıyorsun.
Çıkın karşıma faniler! Geldim işte!
Hero adam öldürüyor. Rastgele tuşlara basmanızla. İlginç bir şampiyon. Bunun flash'ı yoktur umarım.
Öl artık. Uf.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Oy, Q'nun vurduğu damage'i gördünüz mü? Yone içinden sövüyor şimdi bu hasar ne oğlum diye. Dragon çıktı.
Suçların
Yukarıda fight diyorlar. Dragon'u yılanlayabilir miyim? Bu hero'yla pek yılanlanacak gibi durmuyor ama. Aa, Gwen geldi.
çektiğim acıları sen de çek.
Ulti attı Gwen. Uf, çok vurdun. Aa, helal. E Dragon beleşe kaldı. Gwen fena sattı. Aldım ejderi. Kes bunu.
Katliamla
Yat aşağı. Devam et. Of, iki flash geldi. Aha, yakaladım. Nereye kaçıyorsun kral? Yat aşağı. Lan lan ona devam ederdik. Pardon.
kıyım. Bana kalan
Ona devam ederdik de.
çıkın karşıma
Niye devam etmedim lan ben ona?
işte.
Ben de bilmiyorum. Neyse. Bir an dalgınlığıma geldi. Ona devam etsem keserdim onu kule altında ya. Ultima çıktı. Helal. Elimdeki hero'nun gücünü tam kavrayamadığım için kestiremiyorum nerede ne yapar.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
üç maçım mı ne var?
Ben sadece senin düşmanın değil, herkesin düşmanıyım.
dört beş maçım. Maksimum dört maçım vardır benim Aatrox'la. Üçünü de ikisini de şeyde ilk video çekerken oynadım zaten. Ama iyi yani ha, hero off tank yani. Buraya yardım yok mu? Oynayacağım ben buraya. Aha, ulti geldi.
Ceza. Ecelin kapıda.
Aldım alameti. Ben boşa mı kaçıyorum oğlum? Hero. Aha. Ey. Yat aşağı. Neyse, o attığım flash'ı adamı öldürmekle telafi etmiş oldum. Bir de böyle bak. Ya hero'yu kullanması biraz zor. Ben niye bu kadar zorlandım anlamadım.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Köyü tutturmakta. Ya da çok mu köyü tutturacağım diye uğraşıyorum. dört sıfır üçüm Kai'Sa. Oo. Ölümün dansını aldım. Kai'Sa beni kesemez ölümün dansı varken.
Yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Helal Fizz. Fizz'imiz iyi ya. Mid'in iyi olması Fizz oyun kazandırır da Fizz'in şu Kai'Sa'yı kesmesi lazım. Ben kesebilir miyim Kai'Sa'yı diye düşünüyorum ama ee, takım kavga etmeyin kuzum.
Sana zaferi sunuyorum.
Flash'ı yoktur umarım. Oha, canı fullendi adamın. Anti lazım da ben almayacağım.
Kule yıkıldı.
Buraya dive'ımız var. Ya şu Kai'Sa'ya dive atmaya ben niye tırsıyorum elimdeki hero ile anlamadım. Kai'Sa Aatrox'u kesebilir mi ya? Bilmiyorum. Bilmediğim için hani adama dive atıp ölmek de istemiyorum ama. Fight'layın orada. Aha güzel sıkıştı çocuk. Güzel. Gel oyna buraya. Yat aşağı. Tut bunu. Evet. Güzel. Bu oyun bu kadar. Çok hata yapmak istemediğim için ben biraz safe oynuyor gibiyim. Çünkü Hero'nun potansiyeli daha agresif gibi sanki. Ama güzel. Zırh ayakkabısı alacağım. Karşıda tek A P Gwen. Amarant'ı da alalım. Şimdi hocam Karabalta'yı aldık. Ölümün dansını aldık. Amarant'ı da aldık mı? Amarant'ı aldık mı? Var ya o yanam. Ama bir de şey almamız lazım Randuin. Yone'nin saldırı hızı var. Kai'Sa'nın saldırı hızı var. Gwen'in saldırı hızı var. Bu üç hero'ya Randuin çekersek üstüne koştuğum adamın saldırı hızı düşecek. Böylelikle direkt Kai'Sa'nın ve Yone'nin oyununu bitir. Mesela Yone bana vuracak. Yone'ni bana vurdukça saldırı hızı düşecek adamın. Gel buraya. A flash at. Bak ya. Yat aşağı. Canıma gitmemesine kaç puan veriyoruz peki kule altında? Bu ne bir saçmalık oğlum. Güzel.
Her şeyi yok edeceğim.
on sekize altı oldu oyun. dokuz dakikada oyunu kapattık gibi ama alt kuleyi de açalım. Rakip biraz uzatmayı deneyecek. Elomuz Balgam Elo değil, Challenger Elo. Boru da değil bu Elo. O yüzden çok kolay F F vermezlerse çok kolay win al- alamayacağız gibi biz bu oyun. Çünkü Gwen'in early'si güçlü, Kai'Sa'nın early'si güçlü, Yone'nin early'si güçlü. Rakipte hep late hero'ları var. F F verdiremezsek bizi sıkıntıya sokacak bu elemanlar. Late'de. Şuradan kemer. Kemer Q kombosu yapılıyor mu? Onu merak ediyorum. Onu bir deneyeceğim. Denk gelirse kemer Q yapacağım. Hani kemerle aynı anda Q atabiliyorsak E ile attığımız gibi. İşimize. Ya ah alamadım. Yone aşağıdan geliyor. Direkt girebiliriz buraya. Ben Kai'Sa'ya fokuslayacağım abi. Gel buraya. Aa olmadı combo. Gel gel. Uf, kesiyorum adamı lan neredeyse. Hepsi bana doluyor. Şu Kai'Sa'yı canları çok az. İnanılmaz az canları. Neyse Yone düştü, güzel.
Seni sonsuz kedere boğacağım.
Benim aradığım tek unsur ta kendisi.
Tamam. Tamam. Alamet var, sizi saldım. Alameti yılanlayacağım. Shen'in ultisi yok. Shen ulti olsa oraya yardım ederdi de. Alameti alalım, daha worth'tür en azından. Amarant da bitti bu arada.
Amacıma katliamla ulaşacağım.
<clears throat> Ölmeyin abi. Fizz sakın ölme. Lan Q atacağım diye şekilden şekile giriyorum yemin ediyorum ya. Güzel. Ben pek beceremedim şampiyon oynamasını ama bir on maç yirmi maç oynarsam çözerim. Ama şu anlık böyle idare edin. Ya hero güçlü en azından, bunu göstermek için ben video çekmiş olayım size. <clears throat>
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Hero'nun potansiyeli daha fazla bence. Ölmediği için kolay kolay ama hani fight'a girdiğimizde Hero'nun skill'ini tutturmak çok zor. Çünkü millet çözmüş Aatrox'u.
Çektiğim acıları sen de çek.
Belki Zümrüt'te, Plat'ta, Diamond'da e, üstünüze koşarlar ama ben ulti açtığım an herkes kaçıyor benden ve yakalaması zor bu şampiyonlu harbiden. Hadi yakaladın diyelim, Q tutturması zor. Şu
Umudum bile kökünü kazımalı.
aha yakaladım. Oo. Kai'Sa güzel vuruyor kral.
Ben sadece senin düşmanın değil.
Ya devam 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 et. Alırız burayı, alırız burayı. Oo, alamadık. Uf, fena vuruyorum da.
Seni sonsuz
Uf, kaçtı Gwen ya. Şu Kai'Sa beni keser abi. Shen yok burada. Shen ulti attı ama gelemedi galiba. Ultisi yok Shen'in.
yaşayan her şeyi yok edeceğim.
Ölmüyorum da bilemedim. Yani Kai'Sa beş vuruşta bir kuleye deneyecek mi lan o? Bak kuleyi almaya çalışıyor ya. Yakaladım ki seni, gel buraya.
Yıkım yolunda bana katıl.
Uf, hareket hızına bak. Ay.
Esaretimin bedelini acıyla ödeyecekler.
Ay.
Çektiğim acıları sen de çek.
Oğlum. Tüm skill'leri kaçırdım ya. Lan ne kadar zor skill tutturması yürürken.
Bu beden yaşadığı sürece onları cezalandıracağım.
Hero'yu rezil ettik yemin ediyorum ama olsun olsun. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Asla.
Ya düşün, bu kadar rezil bir oyun oynuyorsunuz ama hero ölmüyor hocam. İyi oynayan adam neler yapar bu şampiyondan kim bilir. Biraz oynayayım ben, biraz pratiğini yapayım bu hero'nun, bir daha videosunu çekerim size ama. Çok ani kilitledim hocam hero'yu. Bir tık zorladı beni. Çok basit olduğu için zorlandık <laughs> ama. Olsun. Yakalarız onu.
Bile kökünü kazımalıyım.
Flash attı. Bitkinlik attı. Flash attı, bitkinlik attı. Tüm büyülerini kullandı zaten. Baron bait yapabiliriz. Baron'u çaldırırsam hoş olmaz. Ya da bir iki kişi öldürüp barona girmemiz lazım. Şu maviyi alalım. Tamam. Beşi de buraya geliyor. Dragon da çıkacak. Baron'a gerek yok ki ya. Baron çok satış olur. Direkt Dragon'da savaşabiliriz. Tamam. Randuin bitti. Randuin'i alayım. Sonra bunların üstüne bir güzel koşayım hocam. Şimdi bak Randuin'i aldım ya. Bu Randuin'le bir de Seril'de çekeceğim. Bu Randuin'le hepsinin üstüne koşarım. Lan. Çünkü ee, Gwen'in, Kai'Sa'nın ve Yone'nin aha sattı oyunu. Devam et. Yakalarız hepsini. Aha. Tuttum bunu. Öl artık lan. Devam devam devam. Yat aşağı. Yat aşağı, bitti oyun. Yone Yone güzel sattı kral. Yone bizden birine tek atacağım diye fight'a girdi ama güzel sattı. Şunu söyleyeyim. Pro güçlü abi. Ben çok becerememiş gibi oldum ama şampiyon bayağı bir iş yapıyor. Ee, doksan bir damga. Oha, yüz doksan bir verdi oğlum. İyi oynamışız lan. Ben niye o kadar kötü oynadım saydım. M V P'de olduk. E daha ne? sekiz sıfır yedi on beş K gold. Damage'lere bakalım hemen. Fizz on iki bir olmuş. Oha oğlum, en yüksek damage'ı da ben oynamışım kral. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.